Bir yeni mesajınız var.
Herkese merhaba dostlarım. Bugünkü konumuz arkadaşlıkta green flag ve red flag.
EK Dost mu Tehlike mi'ye hoş geldiniz.
O zaman ilk olarak bence hararetli giriş yapabilmek açısından red flag'lerden bahsedelim bence.
Aslında benim çok fazla red flag deneyimim var bence. Aramızda en çok red flag deneyimi olan bu kişi yine benim. Biliyorsunuz nerede bir travmatik olumsuz konu var. Bazı konularda tabii Dilara beni geçer de. Böyle ikili ilişkilerde falan ben kötüyüm galiba.
Ya ben size bir tane hemen örnek sunayım arkadaşlar. Mesela arkadaşınız sizi çok sevdiğini söyleyerek sizi aslında manipüle ediyordur. Her yaptığı şeyi seni aslında sevdiğim için, seni düşündüğüm için yapıyorum altında. Bence büyük bir red flag bu.
Ay bu çok ciddi bir manipüle ve bu arada bence bu bana bir tık enişteci arkadaşı anımsattı, biliyor musun? Hani böyle enişteci kızlar da öyledir ya. Ah benim arkadaşım bir tanedir deyip eniştesini gördüğü an süslenir falan. Bu dediğin şey bana böyle bir şey anımsattı.
Yani bu direkt aslında bencillik. Bencilliğini üstü kapalı bir şekilde seni seviyorum adı altında kendi yapmak istediği şeyi veya kendi yaşamak istediği duyguları sana dayatıyor. Yani ben böyle bir şey yaşadığımızı hatırlamıyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Ama gerçekten bunun hem arkadaş versiyonu hem de sevgili versiyonu aşırı kötü. Ben hani bizim yaşadıklarımızdan ortaya çıkarak bir şeyler söylemek istiyorum. Hani benim karşılaştığım şey olarak arkadaşlıkta ya ben hep şunu yaşadım. Karşımdaki arkadaşı ben arkadaş olarak görürken aslında o beni öyle görmüyormuş. Ama bunu hiçbir şekilde bana belli etmiyor. Mükemmel davranıyor, mükemmel arkadaşız ama aslında hani değilmişiz vibe'ı veriyor. O zaman sen hani ikiyüzlülük aslında ciddi red flag, ikiyüzlülük ve haset. Yani hiçbir normal genel olarak insanda da olmaması gerekiyor ama e, arkadaşlıkta bence hiç olmuyor ya, hiç.
Ya şöyle bir şey var hani, aslında arkadaşım dediğin insana işte güzel bir şey söylediğinde, bir mutluluğunu paylaştığında mutlu olmasını beklersin ya. Ama bazı insanlarda Sena senin dediğin gibi hasetlik böyle ufaktan bir sızdırılsa bile şey oluyorsun. Yani kank biz arkadaşız, hani niye böyle düşünüyorsun ki? Çünkü karşı tarafın aslında mutlu olmasını istediğin için paylaşıyorsun bu mutluluğunda. Ama o hasetlik gerçekten çok büyük red flag yani.
Bundan yola çıkarak bir olay anlatmak istiyorum. Geçen arkadaşlık bölümünde aslında çoğunlukla konuştuğumuz kişisi hakkında bir olay konuşacağım. Yani o kişi o bölüm dedim bilmiyorum ama onun dışında dinleyen ve görüşmediğim herkes üstüne alınmış. Harika. Neyse, bence mesela erkeklerin arkadaşlık ilişkisiyle kadınların arasında şöyle bir şey var. Gerçekten kadınlar birbirlerini çekemiyorlar abi. Her konuda ama böyle yani. Ve mesela benim çok yakın bir arkadaşım, yani öyle olduğunu zannettiğim, benim öyle gördüğüm bir arkadaşım bana beğendiğim bir çocuğu ayarladı, tamam mı? Yani çocukla görüşmeye başladık. Date'e çıkıyoruz falan. Ve ben bakın asla ısrar etmedim bana ayarla falan. Kızlara şahidim zaten. Kız bana geldi dedi. Seni sordu böyle böyle falan. İyi dedim, okey, gayet iyi. Bir hafta oldu, 2 hafta oldu. Kızın bana karşı tavırları değişmeye başladı. Meğersem sonrasında anladık ki kendisinin onda da gözü varmış. Anlam veremeyerekten bana niye yaptı bilmiyorum hala. Tamamen beni 2 haftanın sonunda ekarte etti bir şekilde ve çocuğa kondu mesela. Yani ve bu 2 hafta boyunca çocuğu bana kötülediği her anda şeydi. Ben seni çok seviyorum. Asıl sen benim arkadaşımsın. Sana böyle davranmaması gerektiği için böyle söylüyorum falan diyordu bana yani. Ve gerçekten ben seni düşünüyorum. Ben bak seni düşündüğüm için söylüyorum cümlesiyle o kadar güzel beyin yıkıyorlar ki inanılmaz.
Ay evet, özellikle aynı kişiden bahsediyoruz zaten tabii ki de. Onda şey özelliği çoktu. Bak ben seni düşündüğüm için bunu söylüyorum. Karşı taraf böyle bir insan ama aslında karşı taraf öyle bir insan değil bazı kişiler için. Ama inatla şey demeye devam ediyordu. Hani ben seni düşündüğüm için, hani sen üzülme diye bunları söylüyorum.
Bak bir de aklıma şey geldi buradan. Bunu lisede falan çok yaşıyordum. Olgunluk hayatımda hiç yaşamadım da. Senden gördüğü bir şeyi yapıyor mesela bir de ve hani mesela atıyorum bir şort giydim. Kanka ya bu şort sana pek olmamış diyor bana. Tamam mı? Ardından bir hafta sonra aynı şortu o giyiyor mesela. Hani şey bu. Bilmiyorum ya. Ayrı bir haset yani.
Bu hani lise şeyi, lisede çok fazla bu tarz şey yaşandı. Ergenliğe veriyorum onu tamamen. Ama hani sizin bahsettiğiniz bu bizim yaşadığımız olaylar sonucunda bazı şeyler dank ediyor kafana ya. Yani hasetlik, o şeylik, hani bilmiyorum, hani gerçekten doğru arkadaşlığı yaşadıktan sonra zaten fark ediyorsun. Aa, buyla bunu kıyaslamaya başlıyorsun ama hani benim bu o kişiden sonra çıkarttığım olay şu. Ya arkadaşının her dediğine de %100 şey yapma. Ben seni düşünüyorum böyle böyle. Tamam da mesela seninle ilgili bir konuysa bir dur, onu tabii ki de aklına koy. Ama yani şeyde bir şüphe bence de bırakman da gerekiyor. Çok yok, çok çok yakınlarının dışında.
Çünkü biz o dönemde bayağı bir olay yaşadık ve çok kişiyle yaşadık bunu. Yani bunun sonucunda sizin dışınızda herkese şey yapıyorum yani artık ben. Okey, bunu söyledi. Benim söylediğim habere ne kadar seviniyor? Gerçekten içten davranıyor mu? Bizim için öyle. Dilara işe girdi. Ben ağladım ya. Ağladım, yemin ederim. O kadar mutlu oldum ki. Çünkü birimizin başarısı arkasında iki kişiyi de çekerek ileri götüreceğini de biliyorsun. Hani zamanla bunları fark ediyorsun.
Bununla alakalı sadece şunu söyleyebilirim. Biz gerçekten yani şükürler olsun gerçekten birbirimizi bulduğumuz için. Birbirimizin mutluluğuyla o kadar çok mutlu oluyoruz ki örnek olarak ben de şey verebilirim mesela. Sinem Trendyol'da ilk işbirliğini aldığında mıydı? Elidor reklamı The Bacıma mı çıkmıştı galiba? Hatırlamıyorum tam hangisi olduğunu ama ay, abi oturup ağlamıştım <laughs> ben de mutluluktan. Yani çünkü benim yakın arkadaşımın mutluluğu beni tabii ki de mutlu edecek. Niye mutlu etmesin ki?
Ya çünkü biz birimiz bir yere ilerlediğinde diğerlerinin de peşinde oraya götüreceğini çok iyi bildiğimiz için de aslında. Çünkü biz birimiz o başarıyı tek başına yapmıyor. Mesela ben Trendyol için TikTok içerikleri çektiğimde Dilara benim her çekimime yardım ediyordu mesela. Hani arka planda Dilara oluyordu genelde o çekimlerin. Hani çünkü bizim de birimiz eğer parılıyorsa ve öne çıkıyorsa o iyi hayatı, o iyi konuma diğerlerini de getirecek zaten ve bu güvenle tamam birimiz kurtulsun diğerleri zaten kurtulacak mantığıyla ilerliyoruz. Ben şöyle bir örnek vermek istiyorum. Red flag mi denilebilir, başıma gelen bir şey mi denilebilir bilmiyorum. Çok red flag tarzı bir şey çıkartamıyorum ama şöyle ki mesela geçen gün bir arkadaşımla oturuyorum, tamam mı? Hani hep uzun süredir tanıdığım ama yakın zamanda samimi olduğum biri ve 3 gün üst üste buluştuk. Bana bir anda şey dedi. Yani Sinem farkındaysan 3 gündür seninle buluşuyorum ve bana kendimi çok hafif hissettiriyorsun. Hiç beni yormuyorsun. Yani insanı yoran bir tavrın yok. Oradan da dayanarak geçmişteki arkadaşlıklarımız hakkında konuşuyorduk. Ben küçük şehirde doğdum, büyüdüm ve yaşıyorum hala. Ve lisedeyken falan popülerdim yani. Bunu söylemek şu an çok cringe gelse de o zaman için çok havalı bir şeydi. Ve çok çevrem vardı. Oradan dayanarak üniversiteye kadar mesela içinde bulduğum arkadaş gruplarında bakın sadece herkes kendisini düşünüyor. Ya adam kendisinden başka hiçbir şeyi sevemez yani, anladın mı? Ben hayatta hiçbir şey üzüldüğünü görmedim yani o kişinin mesela. Ama bu insanlarla o kadar uzun süre arkadaş kaldım ki yılların sonunda şey düşüncesine girmeye başladım. Galiba arkadaşlık böyle bir şey. Hiçbir zaman kendimi onların yanında rahat hissetmeyeceğim. Olduğum gibi hissedemeyeceğim. Hep kendisini daha çok seven, sadece kendisini önemseyen insanların arasında bulunacağım. Ve sanırım bu durumu kabullenmeliyim gibi bir psikolojiye girdim kendi içimde. Ardından üniversitede kızlarla tanıştım.
O evrede ve kızlar ve sayamadığım birkaç arkadaşım daha, bir arkadaş grubumuz yani. Ve şey oldum yani, ha benim kendimi kendimden daha deli hissettiğim ve arkadaşlarımın bana deli diyebilecek kadar kendimi rahat hissettiğim bir ortam da olacakmış. Demek ki gerçek arkadaşlık bu değilmiş. Benim bu yanında hiç kendim gibi hissetmediğim, aşırı değersiz bulunduğum bu ortamdan uzaklaşmam lazım. Çünkü sadece benim aramamla, benim sormamla bulunan bir ortamdayım ben. Ben aramadığımda aranmıyorum. Buradan çekilmeliyim. Ve bunun manipülesi nasıl dönüyor size biliyor musunuz? Sen aramayınca kimse seni aramıyor ya. Sen de diyorsun ki ben aramayınca aramadınız beni ama hani demek ki benim varlığım önemli değil. Ama sen sessiz sedasız bunu yaptın. Sen suçlusun çünkü bir anda bize sırtını döndün gibi şekilde geliyorlar sana.
Bak, sana yemin ederim benim arkadaşlık konusunda nasıl sıkıntılar yaşadığımı siz biliyorsunuz. Hani psikolojik olarak. Sinem'in bu son söylediğine o kadar çok katılıyorum ki, takılıyorum dedim. Katılıyorum ki şey oluyor. Neden yazmadın diyorum. Neden mesela sen niye yazmadın? Lan aptal, şu an sana mesaj atıyorum ya, aklıma geldin, halini hatırını soruyorum. Yani ben de Sinem gibi bayağı arkadaşlık konusunda aşırı kötü insanlarla tanıştım diyebilirim. Ya zaten lise benim için çok kötü bir yerdi. Hatırlamak dahi istemiyorum. Hiçbir kimseyle dahi görüşmüyorum oradan. Tek bir kişi dışında. O da zaten Sena. Hani şey oldum. Daha öncesinde işte herkese seveyim, herkese zaman ayırayım. Hani bu tarz bir kafadaydım. Sonra fark ettim ki insanlar bana kötü davranıyor. İşte beni manipüle ediyorlar. Psikolojimi bozuyorlar. Ve ben şey hatırladım ya. Mesela o kadar arkadaşım vardı ki lisede benim çok taşındığım için hepsini tanıyordum. Şey dank etti bana. Hiçbiri benim doğum günümü kutlamadı. Bana sürpriz yapmadılar. Hani ben onlara hep yaparken onlar bana hiç yapmıyordu. Kimse ne bileyim yazın halimi hatırımı sormuyordu. Hani bunları yaşadıkça ben de bunu hep kızlara söylerim. Siz benim hani en çok şükrettiğim iki insanlardan birisiniz. Allah ne zaman pes ettiğimde ikinizi önüme koydu böyle şak diye. Aa, pes mi ettin? Daha fazla arkadaş istemiyor musun? Al işte. Bütün bu dayandıklarının sonunda bunları kazandın dedi bence resmen. Çünkü gerçekten kendinden çok fazla şey verdiğinde arkadaşlıkta bence hani sevgililikten çok arkadaşlıkta bu çok fazla suistimal ediliyor. Kendinden de bir şeyler kaybediyorsun. Çünkü mesela özellikle lise ve üniversite zamanı tam arkadaşlık kurmak, işte kendini tanıma dönemi olduğu için aslında çok böyle apaçık bir alandasın. Seni koruyacak hiçbir şey yok.
Şimdi bunun üzerine ben bir tane daha red flag söylemek istiyorum. Şimdi aklıma gelmişken. Şey mesela bu şey zamanında olmuştu sanırım. Yani bizim ortaokul zamanımızda falandı büyük ihtimal. Bir tane arkadaşım vardı. Bir mağazaya gittiğimizde mesela onun beğendiği bir şeyi benim almamam için kriz geçiriyordu. Ama şey hani hayır almayacaksın değil. Gerçekten mağazanın ortasında kriz geçirip ağlıyordu yani. Bundan alamazsın, sadece bende olacak diye. Kanka sakin olur musun ya? Allah Allah. Sanki kişiye özel yapılmış bir şey. Red flag şeye bak ama yani. Kriz geçirmelere.
Ay kanka kriz geçirmiyordum ama bu bende de vardı biliyor musun? Çok rahatsız oluyordum. Bende olan bir şey arkadaşımın almasından. Bunu üniversitede falan açtım ben. Hani ama çünkü benim arkadaşlarım bunu tek bir parçaya bırakmıyordu, anladın mı? Rahatsız olduğum insanlar. Yani kız baştan aşağı ben oluyordu falan böyle bir noktada ve ben şeyim hayır ya hayır hani bunu da alma falan. Hani benden iste vereyim ama bari her şeyimi alma gibi bir krize ben de giriyordum ya.
Ama şeyler çok farklı. Mesela ben senin üstünde gördüğüm bütün kombini kopyalarsam şey dersin. Hayırdır Dilara, sen Sinem olmaya mı çalışıyorsun dersin. Ama ben şimdi senin kulağında gördüğüm bir küpeyi "Aa kanka bu çok güzelmiş, ben de alayım, linkini atsana" dediğimde bana hayır demiyorsun tabii ki de.
Ya orası öyle tabii ki ama hani yine de bir o zamanlar sinir oluyordum yani. Bir tek bende olsun gibi bir isteğim vardı. O da şımarıklıktan işte, çocukluk şımarıklığı.
Ben bu Dilara'nın söylediğini bir tık daha ileri götürürsek, yani yaş ilerledikçe şeyler oluyor. Hani biz de yaşadığımız için bunu söylemek istedim, aklıma geldi. Kıyafet ve eşya değil de mesela seni arkadaşlarıyla tanıştırıyor. En yakın arkadaşını farklı ortamda olabilir. Sonra onlarla çok yakın olduğun için rahatsız oluyor. Ama hani şey gibi, hayır, hani ana karakter ben olacağım. Biz bunu yaşadığımız için şu an <laughs> keyifle bu örneği verebiliyorum ve şey oluyor. Niye tanıştırdın o zaman bizi? Ben mesela sizin hani bizim dışımızda biriyle tanıştırsam ve yakın olsanız Sena'yla, işte ne bileyim Fatih'le, Samet'le aşırı mutlu olurum. Ama bazıları yok, ana karakter ben olacağım ben şeyinde.
Ay kanka benim buna Bilal'le Dilara bensiz İstanbul'da buluştular diye kriz geçirmem gibi bir şey bu arada yani tamamen. Ben bununla ilgili bir şey anlatmak istiyorum abi, biliyorsunuz siz ama halka açmak istiyorum. Yine aynı kişiden bahsediyoruz arkadaşlar. Beni arkadaş grubuna soktu. Balıkesirli değilim ve Balıkesir'deki arkadaş grubuna soktu. Hiç arkadaşım yoktu zaten doğru düzgün onunla tanışana kadar. O arkadaş grubuyla da ben çok iyi anlaştım. Zaten ben çok zor anlaşılabilen bir karakter değilim. Benimle herkes anlaşabilir. Size çok net söylüyorum. Ki benim çevremin de bana en çok kızdığı konu budur. Çok samimisin insanlara karşı diye mesela. Ben hemen herkesle kaynaşırım yani. Sorun yaşamam.
Ben bu arkadaş grubuna girdim. Biz işte sürekli beni de çağırıyorlar. Gidiyorum falan filan. Sonra içlerinden bir tanesiyle biz aşırı yakın olduk. Yani tamam mı? Şimdi bu kız da bunlarla çocukluktan beri arkadaş. Ben bir anda üniversitenin ortasında çıkmış gelmiş biriyim yani. Biz içlerinden bir tanesi aşırı yakın olduk ve bir gün arabada gidiyoruz. Kalabalık kızlar da var, Sena ile Dilara. Bir anda şey oldu. En yakın arkadaş muhabbeti açıldı. Ve o kişi bana şey dedi. Ben senin en yakın arkadaşınım değil mi? Çünkü sen benim için öylesin gibi bir cümle kullandı. Tam olarak hatırlamıyorum. Ve ben o an şeyim. Sus, hayır, sus sus sus, böyle bir şey söyleme. Çünkü hani evet biliyorum öyle olduğunu. Ama o kızın yanında bunu söyleme çünkü bundan olay çıkartacak yani.
İşte bu şey ya, hani tabii ki de kıskanırsın. Mesela siz de şu an başkalarıyla işte yakın olsanız hani bir kıskançlık olur ama onunki tamamen başrol ben olacağım takıntısıydı. Yoksa biz aşırı beraber yatıp kalkmıyorduk çocuklarla. Aslında o evreye de gelmiştik ama normal arkadaşlık kuruyoruz yani. Bunlar hani ortam çoğaldı, öyle düşünüp sevinmen gerekiyordu bence onun. Ama o zaten kıskanç bir insandı. O yüzden aman Allah iyi ki kurtulduk ya, iyi ki. O yüzden şimdiden yavaşça güzel şeyler konuşmaya geçelim. Bu bizim bağımız hakkında. Daha demin de söyledik ama ben hani bu arkadaşlıkta en önemli şey gerçekten birbirinin başarısı için sevinmek, birbirinin hayaline ortak olmak. Ya gerçekten bunu yaşadığınızda, gerçekten yaşadığınızda ama benim mesela hayatımda birlikte hayal kurduğum ilk arkadaşlarım sizlersiniz. İnşallah o hayali de gerçekleştireceğiz. Ya bambaşka bir şey ya. O kadar rahat hissediyorsun ki kendini ve hani o insanın mutluluğu, ne bileyim Dilara'nın işe girmesi, işte Sinem de işe girdi falan. Hani ben işsizim, bana koymuyor ama yani. Evet, kendi içimde biraz huzursuzum ama onların başarısı biliyorum ki bizi 2-3 adım ileriye götürecek. Yani bunu hissettiğin an bence her şey bitiyor.
Yani bakın şu hayatta kendimde gerçekten çok sevdiğim bir özellik şeydir. Green flag bir arkadaşlığım. <laughs> Hani her ne kadar Sinem bölümün başında red flagler hakkında bana sallasa da arkadaşlık mevzusunda tamamen yemyeşil bir bayrak olduğumu düşünüyorum. Özellikle yani zaten sizinle olan ilişkimiz çok farklı. Ama hani green flag arkadaşlığı şunu da getiriyor. Hani mesela 3 kişiden biri çalışıyorsa aslında hepsinin çalıştığı <laughs> anlamına geliyor bence.
Ya benim için arkadaşlığın en green flag yanı bu baştaki red kısmında bahsederken de aslında aynı yere çıkıyor. Kendimi gerçekten en deli yanımı görebilecek kadar rahat hissetmek yani. Benim için bir arkadaşlığın green flag'liği tamamen orada başlıyor. Ya herkesin yanında tabii ki tamam %100 kendin gibi olamazsın. Ama hani ya bu kız harbiden deli ha falan diyor biliyorsa bir insan benim için o kişi kesin benim için artık arkadaşlık konusunda green alandadır. Yani safe konumunda kalıyordur yani.
Rahatlık öyle bir şey ki hani aslında birbirinin gerçekten konfor alanı oluyorsun. Ya biz gecenin 4'ünde falan Ramazan zamanı mıydı? Beyaz peynir konuşuyorduk. Beyaz peynir ne kadar önemli. Ve hani gülüp gerçekten ve aşırı ciddi konuşuyorduk mesela. Hani gülüp gerçekten hani küçücük bir şeyin bile aslında mesela ben atıyorum saçma sapan bir şey anlatıyorum ama Dilara ve Sinem bunu aşırı hani ciddi bir şekilde dinleyeceğini biliyorum. Veya aşırı saçma sapan komik bir şey anlatıyorum. Onlara komik değil ama reaksiyon vereceklerini biliyorum. Çünkü hani herkesin aslında arkadaşlıkta birbirinde yerin var senin. Saçmalamaya yerin var. İşte ne bileyim düşmeye yerin var. Yaralamaya yerin var. Hani biz bir de hani birlikte de çalışıyoruz aslında baktığınızda şu an. İşte ne bileyim hiç gocunmuyoruz biri şunu yaptı, biri bunu yaptı diye veya yapmadı diye. Bence bunlar çok özel ve değerli şeyler. Ya keşke her insan bunu yaşayabilse.
İşte bu dinamiği tutturmak birazcık hani gerçekten şans da olabilir. Çünkü insan arkadaşlık içinde red kısmında pek anlayamıyor bence. Ne kadar kendim gibi davranıyor muyum acaba, rahat hissediyor muyum diye bence pek anlayamıyor. Çünkü ben de öyle olmuştu mesela. Bölüm boyunca konuştuğumuz o insanların yanında aslında kendim gibi hissedemiyordum. Ama onlardan ayrıldıktan sonra, sizinle konuşmaya başladıktan sonra anlamıştım. Hani aslında gerçek beni sizin yanınızda gösteriyordum. Ama gerçekten bunu bulmak çok zor bir şey. Yani dediğiniz gibi bilmiyorum, şans herhalde biraz da.
Ya şöyle mesela bana bu arkadaşlığın bana yarattığı o rahatlık alanı benim hayatıma şöyle bir etkisi oldu. Ben dediğim gibi hani tüm kurduğum arkadaşlıklarda o kadar herkes ben, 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 bak bencil değil benci. Yani sadece kendisini düşünüyor. Sadece kendisini sevebilir, başkasını sevemez ve etrafındaki herkese goy goy muhabbeti yapan insanlardan oluşan bir topluluk vardı etrafımda. Ve ondan kaynaklı birine gerçek kendimi gösterirsem beni sevmeyeceğinden korktuğum için hep onlara uyum sağlamak zorunda gibi hissettim. Üniversiteyi kazanana kadar. O zamana kadar ki arkadaşlıklarım hep o şekildeydi. Yani kimse tam olarak beni görmedi bence. Buna da en iyi örnek olarak bakalım bölümün bu kısmını dinleyecek mi? Hadi bir sınav. Melek'le olan arkadaşlığımı örnek gösterebilirim. İlkokuldan beri olan arkadaşım. Ama bana göre mesela arkadaşlığımızın en sağlam dönemi şu anki dönemimiz. Çünkü üniversite bitti. İkimiz de Aydın'a geri taşındık. Burada tekrar her gün birlikteyiz. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Ve bence o da benim mesela hiç bilmediği bir yanımı görmeye başladı. Çünkü ben onun yanında da mesela önceden bu kadar rahat davranmıyordum. Çünkü herkes için Kendim gibi davranırsam beni sevmez gibi bir şeye kapılıyordum. Ama mesela kızlardan bunu öğrendikten sonra mesela ona karşı da aynı tavırda, yani kendim gibi gitmeye başladım. Ve kendim gibi gittiğimde aslında karşımdakinin bundan daha çok mutlu olduğunu gördüm. Hani çünkü ben ona kendim gibi gittiğimde anlıyor benim onu sevdiğimi. Hani başka bir şey yapmasam da. Ve bu arkadaşlığı da pekiştiriyor gerçekten yani.
Ve hani buna ek olarak emek, hani Dilara'nın dediği gibi şans ama aynı zamanda bence emek. Çünkü biz diyoruz ya, daha önceki bölümde söylemiştik arkadaşlık kısmında. Biz ilmek ilmek işledik. Çünkü bu gerçekten bir ilişkiyi işliyorsun aslında. Sadece sevgililik kısmında olmuyor bu. Arkadaşlıkta da tolere ediyorsun bazı şeyleri. Belki mesela bunu asla yapmam dediğinde arkadaşını çok sevdiğin için işte başlarda mesela özellikle şu an mesela zaten hani yıllardır arkadaş olduğumuz için artık tık tık her şey işliyor ama başlarda belki sana garip gelecek şeyleri onu sevdiğin için arkadaşlığım bozulmasın diye hafif tolere edebiliyorsun. Kendini yontuyorsun. Ben bunu hep söylerim. Mesela Dilara beni yontmuştur yani. Gururla da söylerim. Veya hani artık ilişkimiz öyle bir yere geldi ki ben şey güveni vardı. Öncesinde hep aklımda hayatıma giren insanlar ne zaman çıkacak diyordum. Ama şimdi Dilara ve Sinem'le yaşlılığımda da beraber olabileceğimi biliyorum. Ya Allah nazarlardan saklasın gerçekten. Veya diyelim ki kötü bir şey oldu, kötü bir şey yaptık, bir olay yaşadık. Bizim bir sözümüz var zaten. Yani iki taraftan biri eline şarap alıp diğer kişinin kapısına gelecek. O kapıda konuşulacak ve içeri alınacak. Yani bunun sözü de var. Bunun güveni de var içimizde. Biz her şeyi birlikte konuşarak aşarız. O kırgınlıklarımız tabii ki olacak ama o kırgınlığı da aşabilme şeyi, bu güven çok başka bir şey ya.
Bence hani biz kocamış sevgililer <laughs> gibiyiz artık. Hani gerçekten üçümüz de kocadık yani. Çünkü mesela Sena veya Sinem A demeden ben o A'nın peşinden B mi C mi D mi geleceğini biliyorum. Leb demeden leblebiyi anlamış oluyoruz artık. Onun için karşı tarafın neye kırılacağını, hani bunu söylersen bunu alınır mı yoksa farklı bir tepki mi verir kısmında da çok rahatız. Çünkü zaten biliyoruz bunları.
Arkadaşlıkla ilgili bir tavsiye verecek olsam kesinlikle sabır olurdu bence. Çünkü evet, sabır her zaman işe yarayan bir şey değil, ne yalan söyleyelim. Ama doğru yerde doğru sabrı gösterdiğinde kesinlikle o verimi alabiliyorsun. Hani karşındakinin seni sevdiğine eminsen, sana değer verdiğine eminsen o sabrı gösterdiğinde o meyve gerçekten sana altın gibi geliyor yani. Hani ya da açık iletişim. Başka bir şey tavsiye verebilecek olsam açık iletişim. Yani hani şu çok önemli.
Bana bunu yaptın ve ben böyle hissettim diyebilmek çok önemli arkadaşlar. Anlayabilecek insanlara bu arada. Eminim anlayabilecek insanlar da vardır çevrenizde. Bunu herkese yapamazsınız zaten. Ama seni anlayabileceğini bildiğim birine bak sen bana böyle yaptın ve ben şu an böyle hissediyorum dediğinizde o açık iletişimde emin olun çözülemeyecek hiçbir şey yok bence.
İlk olarak konuşabilen biri olması çok önemli karşındakinin. Gerçekten iletişim kurabileceğin bir insansa sonrasında sabır göster, emek ver ama kendin de ol. Hani kızların dediği gibi daha öncesinde başka insanların yanında sevdiğimiz şeylerden bahsedemiyorduk. Veya şey yapıyorduk, beni yargılar mı, şey mi korkusu vardı. Eğer aklınızdan böyle bir soru bir sefer dahi olsa geçiyorsa o insanın yanında kendin olamıyorsun. O senin arkadaşın aslında. Hani o arkadaşlıktan ileri gidemiyor. O dostluk kısmına geçemiyorsunuz. O zaman çok daha fazla emek vermemeyi bırakabilirsin orada bence. Çünkü hani mesela benim kardeşim de soruyor hani ben de sizin gibi bir arkadaşlık istiyorum falan. Ama öncesinde hani ne arkadaşlıklar yaşadığımı bir bilse mesela. Dediğiniz gibi yani zamanla karşına çıkıyor ya. Çünkü bir zamanla da biz beraber de büyüdük aslında. Hani üniversite döneminde yaşadığımız beraber hem hani kişisel şeyler hem birlikte yaşadığımız şeyler bu ilişkiyi çok fazla şekillendirdi.
Tabii canım, yani sabır kısmında Sinem'e katılıyorum. Senin son söylediklerine zaten katılıyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Gerçekten sabreden derviş muradına ermiş. Buradaki Murat ben. Eğer mesela Sena'nın önceki karakteriyle şu an arkadaş olmaya çalışsam bilmiyorum bu kadar sabreder miydim ama o dönemde gerçekten şeyde sabretmiştim. Sabret Dilara, bu kız senin çok yakın <laughs> arkadaşın olacak. Harika bir hayat süreceksiniz. Onun için dayan. Hani sevmiyormuş gibi davranabilir ama aslında seviyor. İşte o alanı yaratmak gerekiyor bir de karşı tarafa biraz da.
Kanka bence Sena o dönem bizi sevmiyordu öncelikle. <laughs> Yani şu anki Sinem o karakterdeki biriyle tekrar arkadaş olur muydu bu arada? Olmazdı. Bilmiyorum, bence biz bir noktada birbirimizin doğru arkadaş olduğunu bildiğimiz için de bu kadar katlanmış olabiliriz ama inanamazsınız. Hani gerçekten o dönemi bir fragman olarak size izletebilsem yani şey derdiniz ya, bu kıza niye arkadaş <laughs> oldunuz? Çünkü Sena sürekli nemrut, mutsuz ve asla suratımıza bakmadan bir hayat geçiriyordu yani.
Aşklarım, gerçekten emin olun her gece dualarımda ikinize de yer veriyorum, bu yüzden şükrediyorum. Dedim ya yani üniversitenin ilk yılı Dilara beni yonttu. Sonra işte Sinem geldi falan. Ben böyle ruh halim değişen bir insanım. Bütün bu dinleyicilerin önünde de size binlerce kez şükürler olsun. Sizden çok şey öğrendim. Bunu söyleyebilirim. Bence arkadaşlıkta bu da çok önemli. Karşı taraftan bir şeyler öğrenebilmek. Ben sevgisini dile getiremeyen bir insandım. Şimdi daha rahatım. Duygularımı daha rahat dile getirebiliyorum. Bu da hep sizin sayenizde.
Özgüvenim gelişti, güven duygum arttı, korkularım azaldı. Yani dediğiniz gibi deneye deneye bizim gibi biz de birçok deneme yanılma sonucunda birbirimize ulaştık. Umarım yani herkes en azından hayatında bir kişiyle böyle bir arkadaşlığı yaşayabilir.
Arkadaş konusunda bıraksanız sabaha kadar konuşuruz. Çünkü zaten hepimizin deneyimleri mevcut yani bu konuda iyi kötü dolu dolu. Ama büyüdükçe çok fazla şey biriktiriyorsun, anlıyorsun ve kendi karakterini ona göre oturtuyorsun. Arkadaş konusunda daha konuşuruz. Daha çok zaten bölümlerimiz gelecek. Bu bölümlük bu kadar diyoruz o zaman.
Arkadaşlar bizi YouTube'dan, Spotify'dan ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Videolarımızı da beğenin. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Bye.